Hurdacı Bahçesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Dead by Daylight videosuna hoş geldiniz dostlarım. Serüvenimize hız kesmeden tam gaz devam ediyoruz. Umarım bu maçta da diğer maçlardaki gibi kaçabiliriz. Tek temennimiz o. Ana veba. Kuskus abla. Katilimiz kuskus. Ay. Şimdi kusa kusa ne gezer ortam çevremizde. Ortamıza diyecektim. Lafa bak ya. Geliyor. Hayır. Aa bak başladı kusmaya. Hayır buraya çekme. Kardeş buraya işte çekme bak. Ya işte ben bunu hiç yapmıyorum. Eğer ben katilden kaçıyorsam ileride yani önümde bir arkadaşım varsa veya bir jeneratör yapıyorsa hemen yolumu değiştiriyorum. Çünkü bu bizim için önemli bir hamle yani. Yani şu oyunda şunu yapan çok var. Hani ben yaralandım sen de yaralan deyip katili üstünüze çeken insanları ben tanıyorum yani bizzat biliyorum. Hadi bitmek üzere. Nice. Şunun dibine de bir oturalım. Okey tamam. Şuradan biri geliyor. Yaralı. Geliyor. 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 Kaç. Ulan o kadar insanın içinden bula bula beni mi buldun be kadın ya? Lay!
O kayanın etrafından dolaşır diye tahmin ettim. Ulan beni görmedi mi? Kudur. Ya öyle ya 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 yaparsan işte. Arkadaşlar niye inatçısın? Niye pes etmiyorsun ya? Bırak peşimi. Okey. Züber. İhtiyar bana bir yol ellesene ya. Sakin, relax. Don't panic. Okey. Teşekkür ederim ihtiyar. Geliyorum geliyorum, sen git. Aha. İnşallah beni görmemiştir. Beni görmüştür çünkü benim kafam masmavi ortada böyle parlıyor yani. Ah. Bu kafaya ben de koşarım. Ay. Pis kusmuklarını bana değdirme. Kim bilir ne yedin de kusuyor. <laughs> Oo. Evet. Az önce bu hareketi yapmak istemiştim. Vuracak. Ay kusuyorum. İyi, çok şükür atlattık. Şimdilik inşallah. Hadi.
Evet. Aynen. Çok güzel. Ben de buraya açayım. Hadi gel. Kusa kusa bir hal oldum. Hadi. Okey, o da kaçtı. Ben de gidiyorum. Mu? Gitmeyeyim mi? Gitmeyeyim ya. Bekleyeyim birazcık. Biraz kızdırayım diyecektim ama. Beklesem mi ki acaba? Geliyor. Gel gel. Kusarak kaçtık. Sevgili dostlarım, gördüğünüz gibi kusa kusa kaçmayı başardık. Umarım videodan keyif almışsınızdır sevgili dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.